Uyanınca Felak nas okumak. Ben bunu hiç bilmiyordum. Bu kitabı yazarken gördüm. Abdestten evvel. Halaya girip çıkana kadar şeytan seni cumartesine çevirebilir. Bir Felak nas oku da gir diyor. Allah Allah. Ya şimdi kardeşim sünnet. Yani sünnete ittiba. Kafana göre hareket etmeyeceksin. Sen aman ben hiç Allah demeyeyim, bir şey okumadan halaya gireyim, abdest alayım, ondan sonra Allah diyeyim temiz ağızla. Kardeşim bu bidat işte. Kafana göre takılamazsın. İslamiyet mantığa göre olmaz. Sen daha abdestini almadan okunacak sünnetler var. Bunun da yeri bu, bu saatte. Anladın mı? İşte ham sofu neye derler? İşte ham sofu o deminkine derler. Temiz ağızdan zikredeyim diye abdestten evvel hiç zikretmiyor. Abdestten evvel hiç zikretmeden olur mu ya? Halaya girerken duası var. Haladan çıkarken dualar var. Sen ne konuşuyorsun? İttiba iptidadan hayırlıdır. Uydurma.